Günlükleri iki.
Diyetimizin ikinci gününde sebze yiyerek, salata yiyerek başladık.
Şu, şunlar ne? Şunları gördüm.
<laughs> Onlar Adana görünümlü köfteler.
Yiyecek misiniz onları?
Evet.
Pişman olmayacak mısınız?
Şunu, şu ne? Şunu, şunu da ben gördüm. Ekmeğin yarısı yok.
Ah. Yarısı mı satılıyor artık ekmeğin?
<laughs> Hayır.
Gelen zamla birlikte.
Hayır, diyeti bozanlar olmuş aramızda.
<laughs>
Az önce gördüm.
Aa. <laughs>
Gördüm ne?
Ama bozmamıştır belki de. Belki de köpeğe, kediye falan atmıştır.
Sanmıyorum ama neyse.
Peki, e, arkada hani etlerinizi nefsiye, nefsinizi tatmin ediyorsunuz. Burada patlıcan mı pişiriyorsunuz?
Evet. <laughs>
<chuckles>
Aynen öyle. Sebze yiyoruz, sebze.
Sadece sebze.
Evet, sağlıklı besleniyoruz. Sabah bir kahvaltı yaptık.
Hı. <chuckles>
Yani ya asfalt ağladı yani.
<chuckles>
Avokado çok güzeldi mesela. <laughs> Maydanoz da güzeldi.